Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar çoğu YouTuber'ın çektiği ve yabancı tüm YouTuber'ların neredeyse çektiği arkadaşlar bir böyle bir sürpriz bir video ile karşınızdayım ve yanımda abim var. Hoş geldin abi, uzun zamandan beri yoktun, nerelerdesin?
Hoş bulduk Ahmet.
Abi <laughs> surata bak ya.
Buradayım lan buradayım. <laughs>
Arkadaşlar bugün katman kayası vs Obsidian yapacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ve gerçekten 10 numara bir harita var arkadaşlar. Ve abimin gelmesi şerefine arkadaşlar abim butona birazdan basacak.
Ben seçiyorum.
Basma daha basma. Bekle. <laughs> Eğer arkadaşlar hangi şey çıkarsa şöyle göstereyim.
Ha.
Bedrock çıkarsa Bedrock alacağız. Obsidian çıkarsa da arkadaşlar Obsidian alacağız. İkisi de birbirinden kuvvetli. İkisi de birbirinden güçlü. Ve haritayı da hemen şu aşağıdan göstereyim. Sen bekle abi, hemen oraya geleceğim. Burada kırmızı mavi yer var arkadaşlar. Ve hani zaten bu haritayı biliyorsunuz, daha önceden de oynamıştık, hatta oyun başlayınca direkt ayrıntılı olarak anlatırız. Ama bunun şerefine kaç bin beğeni bekliyoruz abi? Şöyle bir güzelinden bir 10.000 beğeni gelir mi?
Abi 10.000 beğeni gelmesi lazım abi. Bize bir moral olsun. Yani özellikle bana bir moral lazım abi. Bugün de duyuru da videosu çektim. O da yayınlanacak.
Aynen.
Aynen deli bir like bekliyorum abi.
Arkadaşlar neredeyse 1 milyon abone yaklaşıyoruz. Gerçekten hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bunu özelde arkadaşlar yakında bir video paylaşacak 1 milyon abone olduğumuzda. Ve birkaç sürpriz şeyler de oluyor. Bakalım olacak mı? Tam olarak kesin olmadığından dolayı da onun için daha duyurmuyorum. Sürpriz olsun diyorum. Ve hani şu anda videoyu beğendiğinizi hissediyorum. Ve hazır mısın abi? Bas bakalım butona.
Şş, birader senin 1 milyon abonen var, benim 30 bin. Ne olacak şimdi?
<laughs>
<laughs> Hadi.
Bas abi butona bakalım.
Hadi bismillah.
İnşallah Obsidian gelir. Ben katman kayası istiyorum ya. Aha, Obsidian geldi. <laughs> Katman kayası benim.
Lan bana geldi bu.
Bak bu aynı Obsidian alacaksın abi. Git Obsidian al. Bu katman kayası benim. Dur şöyle alayım şunları da şöyle. Al sen de giy abi setleri metleri. Oha. Ben katman kayası giydim. Bende yavaşlık geldi abi. Armor aşırı ağır. Çok ağır bir elbise.
Bir dakika şimdi bana abi dur pardon hemen bakıyorum abi.
Sen de öyle mi? Al bunu, al al. Ben şu kılıçları falan filan alayım. Baltaları, kazmaları falan filan alayım.
Aa bana şey geldi abi.
Ne geldi sana özellik?
Aa çok iyi, çok çok iyi bir özelliği sende geldi abi. Yavaşlık geldi sadece.
Ya bende yavaşlık geldi şu anda.
Armor.
Bende dezavantaj ama çok kuvvetli.
Bende şey geldi abi. Ateşe karşı bağışıklık geldi.
Ha, güzel güzel. Obsidian'da dayanıklı var. Al şu tabela tablolardaki itemleri de al. Bu kılıçları, kazmaları falan filan al, sonra aşağıya gel. Şimdi mavi mi kırmızı mı? Mavi mi kırmızı mı? Hangisi abi sence? Mavi mi kırmızı mı olacaksın? Ben kırmızı olayım ya.
Hadi sen kırmızı ol madem.
Ben kırmızı olayım. Kırmızıya geçtim.
Abi
Sen de maviye geç.
şu oksitlenler işe yarıyor mu abi?
Spawn.
İki tane oksitlen taşı var elimde.
Yok yok, onu at yere ya, o işe yaramıyor.
Gerek var mı?
Sadece balta, kılıç, şey, kazma kadar.
Attım abi.
Geç abi adana spawn point çek.
Tamam abi.
Ondan sonra amacı hemen anlatayım. Burada bloklar falan filan var abi, taş maş. Ondan sonra ortaya gideceğiz. Amacımız buradaki obsidian kırıp içindeki yünü alıp buradaki arkadaşlar yere atıp ilk atan kazanacak yani. Spawn point çektin mi sen abi?
Çektim abi, ben şu anda benim bölgedeyim abi.
Tamamdır. Ben şu anda abi taş kazıyorum. Ortaya gitmek için, senin base'e gitmek için taş lazım olacak. Bittin oğlum sen, geliyorum sana. <laughs> Adam olacaksın. Kırıyorum, kırıyorum.
Aa, kömür kazılıyor abi.
Kömürler pek işe yaramıyor. Sadece taşlar aldı. Şu anda armor vs sattığımız için şu anda tek işe yarar taş olacak ya. Demirler falan işe yaramayacak yani.
Farkı aynen öyle. Anladım abi.
Kırıyorum bakalım ben. Hatta ben şey olması için şuradaki kuvarsları kıracağım ha.
Ha,
Oo, çok iyi kırıyor ya. Kazma çok iyi.
çok iyi kırıyor ya.
Senin kazma hızlı mı abi?
Benim kazma da zaten yani sızlarken tık bir saniyede bir tane kırıyor. Seninki?
Aynen, benimki de aynı. Büyük ihtimalle aynı, eşit. Şöyle yapalım. Bayağı oldu gibi.
Bir dakika.
<laughs> Ben bayağı bir blok falan filan yapayım dedim. Ne olur ne olmaz yani. Sakat atmak istemiyorum. Bu arada base'i de savunabilirsin ha.
Ben de aynen.
Şey, obsidian'ları falan filan ekstradan taşlarla maçlarla kapatabilirsin ha. Bu da ekstradan bir zorluk yani, haberin olsun.
Ya çok uzamasın abi, kapatmayacağım o yüzden dolayı.
Ya ben kapayacağım yani. <laughs>
Bence kapatmayalım abi. Bu sefer gereksiz uzuyor. Ben de biraz noob olduğum için. Zaten ulaşamıyorum.
Tamam. <laughs> İyi bari kapatmak olmasın.
<laughs>
Gerçi hala zor yani. İçinde 5-6 tane obsidian var. Bayağı sıkıntılı olacak zaten.
Ya ne abi, daha ne yapalım ya, ne gerek var?
Hadi bakalım.
Evet abi. Abi ben bayağı bir topladım. Gerek var mı acaba ya?
Ben 64-64 yapacağım ya. 64 tane taş alacağım. Bir de bayağı bir kuvars alacağım. Ondan sonra şey yapacağım. Sen yani istersen gelebilirsin şu anda yani, haberin olsun. <laughs>
Yok abi, gelmeyeceğim ya. Taş biriktiriyorum ben de.
Oo, ben biraz odun kırayım.
Sen beni harcarsın abi zaten şimdi.
Ya belli olmaz yani.
Aha.
Senin o savaşlarından sonra.
Abi. Bir dakika abi. Bir noobluk yaptım ben.
Noob mup dedik, taktik taktik şey yap. Ne oldu?
Noobluk ya, kazmayı yere attım abi.
Aşağıya. <laughs>
<laughs>
Kazma şey, game moda gir. Oradan bedrock kazması al abi. İkinci sayfa olacak, haberin olsun.
Evet arkadaşlar, bu noobluk da bana özel bir noobluk.
Evet. Yani hile yaparsan videoda olur yani.
Herkes yapamıyor mu öyle?
Bir hile yaparsan videoda belli olur, haberin olsun. Hile mile yapmıyorsun yani.
Yok canım, hile yapmıyorum da hile yapacak kapasite yok zaten bende. <laughs>
<laughs> Ya vallahi en son öyle dediğinde beni kandırmıştın yani. Sen de eski savaşçılardansın yani. Bunu şey yapmayalım. Bunları şöyle koyalım.
Ya öyle abi de artık unutmuşuz. Yaşlandık biz abi, 30 yaşımıza geldik ya.
<laughs>
<laughs> Aa, kazmamı buldum abi.
Buldun mu? Ben yavaş yavaş ortaya doğru geliyorum, haberin olsun. Bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen. Bu arada arkadaşlar çekmemizi istediğiniz böyle savaş tarzı şeyler de varsa mesela örnek veriyorum şunu da şunu kapıştır falan, alev zırhı, buz zırhı falan filan arkadaşlar hani söyleyebilirseniz yorumlarda söylerseniz biz de çekeriz yani. Ayrıca buna benzer şeyler de varsa yorumlarda belirtin.
Bu arada game modu kapattım da itemlerimiz sıfırlanmıyor değil mi abi düşünce?
Yok yok, kapattım ben onu, ayarladım.
Tamam abi. O zaman şimdi ne yapıyoruz?
Ya ben ortadayım yani.
Senin işini bitiriyoruz.
Belki de ortada değilimdir. Ben şu anda base'ime hala taş kırıyorum ya.
Bir dakika.
Sen neredesin?
Ben de o abi taş kırıyorum. 2 tane 64'lük yapalım dedin. 2 tane 64'lük yapıyorsun.
Ha, benim 1.64'lük oldu ya. Daha bir tane 1.64'lük daha var.
Abi ortaya gitmemize gerek yok değil mi? Yani orta...
Ya ortaya her türlü gitmen lazım. Beni base'e nasıl geleceksin yoksa?
Direkt yol yaparım abi senin base'e.
Ya ortada zaten. Her türlü ortaya uğramış olacaksın yani. Sen şu anda ne yapıyorsun?
Aa, doğru söylüyorsun. Orta yol yapıyorum.
Ortaya yol mu yapıyorsun sen şu anda?
<laughs> Ha, orta itemlere bakacağım öyle bir ya. Sen takıl.
Ben taş kazıyorum.
Aha. Zaten taş etti şerefsiz.
<laughs>
<laughs>
Sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar şöyle en şeklinden bir asfalt yolu yaptım. Tek şeritli abi. Gidiş geliş yok. Tek gidiş.
Ben şu an ne oldu?
Lan. Bir şeylik seziyorum böyle bir şey. <laughs> Çakallık sezdim birden.
<laughs> Ne çakallı be sen de. Acaba senin base'ine mi geliyorum ben şu anda çaktırmadan? Kırıyorum şu anda. Bir tane obsidian gider. Bir obsidian gitti.
O ayak yapma be ya.
Bir obsidian gider. <laughs>
Abi aşağı düştüm ya. Şu tekstüre peki bana yapalım abi ya. Benim tekstüre pek kötü ya. Sanki böyle sürekli koşuyormuşum gibi gözüküyor abi.
Şey mi? Onu ayarlara gel, ayarlara gel, <laughs> ayarlara, options'a gel. FOV'u 100 yap, FOV'u. Options.
Bir dakika onu yapayım o zaman. Abuk subuk gözüküyor.
Options'a gir. <laughs> Options'a gir, Options'a FOV'u 100 yap.
Abi neredesin sen ya? Yüzde abi zaten de.
O zaman düşür onu. İyi olacak gibi. Ben şu anda base'imde taş kırıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyi takılıyorum öyle. Bir taş mı kırıyorum?
Adam olacaksın oğlum.
Lan!
<laughs>
Abi senin base orada mıydı? Ben diğer tarafta sanıyorum. Diğer taraftaki ne abi?
O diğer tarafa yünleri atacağız. Oraya da her türlü yol yapmamız lazım. Adam olacaksın oğlum.
Hadi bakalım.
Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın. Oha benim canım gitmiyor. Ah!
Oh yeah.
Benim canım gitti. Senin canın gidiyor mu şu anda?
Oh yeah.
Senin canın gidiyor mu?
Gidiyor abi. Abi gidiyor. Seninki çok şey oldu be ya.
Benim 4.5 <laughs> armor çok sağlam benim. Oha. Oha, oha ölüyorum. Oha ölüyorum. Zehir beni öldürüyor. Yok etti beni zehir. Abi vurma vallahi vurma. Oğlum oğlum git başımdan. Oğlum git baş. Bir dakika. Çık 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 çık. Abi sakın sakın sakın. Sakin ol dostum. Bir şey olmayacak. Sadece taş maş kırıyoruz burada dostum. <laughs> Abi git gözünü seveyim.
Ha, al bakayım, kır bakayım.
<laughs> Bir kalp var ama canım gitmiyor biliyor musun? Armor aşırı sağlam abi.
Abi sağlam da ben sana bir şey yapamadıktan sonra bu oynamaz. Nasıl olacak bu iş böyle?
Vallahi bilmiyorum da canım benim şu anda hiç gitmiyor. Aha öldürdüm. 1.5 kalbim var benim şu anda.
Abi benim canım... Bak bana vursana abi. Bana vursana be. Vur bana be abi.
<laughs> Vurdum.
Sen bana vurduğun anda abi yarım kalbim direkt gidiyor.
Ciddi misin?
Evet abi.
Sen bana 3-4 kere vuruyorsun, benim yarım kalbim anca gidiyor. Ben fall damage'de falan filan ölüyorum. Bir kalbim var şu anda. Adam olacaksın oğlum. Bu base'den gitmeyeceğiz ya. Aa burada şey varmış.
Uaa!
Bir kalp bir kalp, vurma vurma vurma, sakin sakin.
Kafana kafana vurursun.
Armor çok yavaş yalnız. Benim çok dezavantajlı abi ya. Kontrolü falan inanılmaz zor.
Abi boş ver, benim de yavaş olsun, ben de senin gibi olayım keşke.
<laughs> Yani işte şans yani, anlatabiliyor muyum? Vallahi hadi kırıyorum kırıyorum.
Abi, sen de kıramazsın ki bu oyun bitmez abi böyle.
Abi bir uza buradan dostum. <laughs>
<laughs>
İyi, geri geri çekiliyorum ben. Geri çekil. Şu sağ tarafa yünleri şey yapayım da. Şuna oğlum bu oyun taşla kazanılmıyor. <laughs> Ben aklımdaki fikir için taş kazıyorum. Sen ne için taş kazıyorsun? Tamam yeter bu kadar.
Abi ya.
Yeter bu kadar. Bekle şimdi şöyle abi.
Şöyle, şöyle.
<laughs>
Ne oldu?
Ha? Yok bir şey.
Abi bir şey yapma.
<laughs> Kaçıyorum ben.
Bak, game moda falan girmedin değil mi bakalım? Gözünü seveyim.
Yok lan. Abi şimdi bizde böyle yani, bizde böyle şeylikler olmaz yani.
<laughs>
Biz namusumuzla oyun oynuyoruz burada.
Ya, tamam bekle bakayım.
Şunları arkadaşlar biraz abartmışız, aşağı salalım abi.
<laughs> Oha ne yaptın sen? O gençlik Apple falan mı yedin sen?
<laughs>
Oha lapis var yerde. Gerçi buradan kırmışsın da. Abi bir şey mi bastın? Oha parlıyor. Vallahi billahi parlıyor abi, git buradan. Git buradan, gözünü <laughs> seveyim, git buradan. Abi
Ha, demeç giriyor mu şimdi biraz?
uza buradan. Hiç girmiyor da uçuruyor. Knockback gözünü dünyanın sonuna atıyorsun beni, fışkırtıyorsun. Ne yapıyorsun? Abi vurma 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 vurma. Dünyanın sonuna uçuyorum.
Gel.
Abi alın be ya. Haksızlık yapayım be. Abi. <laughs>
<laughs> Etme vuruyorum abi. Zaten
Abi be ya. Abi öleceğim be ya. Hadi be ya. Of yapamadım ya. <laughs>
<laughs>
Kaç ne bastın? Keskinlikler falan mı bastın? Ne bastın lan, doğru söyle.
Keskinlik. Keskinlik bastım abi.
Knockback de var büyük ihtimalle.
Oh yeah.
Abi dünyanın sonuna atıyorsun, gözünü seveyim, bir git başımdan ya.
Oh yeah. Oh yeah.
Abi ölüyorum. Zaten slowness var.
Oh yeah. Oh yeah.
<laughs> Şu anda katman kayısı gücündesin.
Oh yeah. Oh yeah.
Şu anda katman kayısı set gücündesin vallahi.
<laughs> Aa, katman kayası.
Katman kayısı. Bekle bakayım. Gel bakayım buraya. Gel de seni bir aşağıya atayım.
Gel bakalım ha ha.
Gel de bir aşağıya atayım seni.
<laughs> Kaç kaç.
Aklın başına gelsin.
Ön taraftan atlayamam abi, kaç.
<laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
<laughs> Ha, gel bakalım, artist yapıyor.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Çat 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 çat. Çat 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 çat. Ne oluyor lan?
Hop aşağıya düşersin böyle. Hop aşağıya düşersin böyle.
Abi senden bastın bir şeyler.
Yo ben basmam, ben hile yapmam. Gerçi bende katman kayısı var. Gerçi obsidian var ama. Neyse her türlü kazanacağız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunu böyle anlaşmış gibi yapıyoruz arkadaşlar.
Ben de.
İzin verdik basmasına abimin. Sıkıntı yok.
Bak sen.
<laughs> O değil de yenilirsem uyuz olurum.
Benden onlar varken ölmem ben.
Ben bir iki tane de taş maş kazan da kendime gelem. Sen ne yapıyorsun şu anda?
Kaz bakayım taş. Şu kılıçlarımı temiz.
Ben şu anda senin obsidianlara gidiyorum dostum. Senin yanından geçtim daha demin. <laughs>
Sıkıntı yok, ben de sendeyim.
Bekle. Yani şimdi ben kazarım, intihar ederim, base'ini doğarım, seni engellerim. Yani ilk şu anda kazan büyük ihtimalle ben olacağım. O yüzden dolayı.
Ben şu an kazıyorum zaten abi. Bitti benimki, altına geçtim.
Ciddi misin sen? Abi sen de obsidian kazması olduğu için daha hızlı kazıyorsundur büyük ihtimalle obsidianları.
<laughs>
Abi gözünü seveyim bak abi.
Ana!
Abi yapma be ya.
Çocuğun kafa çalışıyor.
<laughs> Abi gözünü seveyim yapma be.
<laughs>
Acı ya bana, acı yani. Dur bakayım abi. Cidden kaç kaç tane obsidian kırdın abi, doğru söyle adam gibi.
Yok lan vallahi bir daha ikinciyi yeni kırıyorum hacı.
Harbi mi? Ben de üçüncüyü yeni kırıyorum.
Hı hı. Ama acı bu sen kaç kırmızıyı mı alayım sadece abi?
Ya ben şu anda kırmızı yünü alacağım. Gideceğim kırmızı yere atacağım. Sen mavi yünü şu anda büyük ihtimalle alamayacaksın. <laughs> Ama alırsan da mavi atman gerekiyor gidip.
Hadi.
Önce tam mı kazanıyor yoksa?
Önce atan kazanacak. Bittin oğlum sen. Bittin oğlum. Hadi.
Hadi eyvallah.
Cidden yaptım mı abi? Bak doğru söyle, yapma bak. Vallahi bile yapma, uyuz olurum. Abi. Abi bir şey yapma abi, yapmadın değil mi?
Ha.
Bak bir şey. Gözünü seveyim, ne yaptın sen?
Yeah, come on bitches. Come on bitches.
Abi hani yavaş kırıyordun. Hadi adam gibi doğru söyledim sana ya.
Ah, ah. Ah, biz de böyle. Hadi bakalım. Bak vur bakayım ben abi vur. Bak bak sana ne vereceğim bak.
Mavi takım kazandı.
Sana ne vereceğim bak. Oh yeah motherfucker.
<laughs>
<laughs> Yeter bu kadar. Daha çok var bende.
Abi be ya, ne adamsın be ya.
<laughs>
Neyse abi bir dakika bir dakika.
Hadi yürü aşağı.
Gel, yanıma gelsene, bana setini atsana bakayım. Setin nasılmış onu merak ettim.
Ha gel hadi deneyelim hem gel.
At bütün setini, ben de atıyorum sana.
Abi bir dakika aynen öyle yap da şunları bir atayım ben abi.
Attım içinde şu anda, sen de atma onları be ya, uğraşma, at direkt setini bana. Setini at Totoş.
Atıyorum abi.
At bakayım.
Küfüre gerek yok baby.
<laughs>
<laughs>
Bakayım. Ayakkabı. Oo, sen yalnız senin set çok seri ya. Ben ondan çok sevdim bunu ya. Harbi zaten mantıklı olan da Taba bas, Slowless var.
Abi sana yavaşlık gelmemiş ki. Yavaşlık var gerçi de.
Ya ben var ya Slowless'tan dolayı kaybettim.
Bir dakika abi. Bir vur bakayım bana abi.
Sana söyleyeyim mi abi? Bir tane vurdum. Sen bana bir tane vur bakayım.
Vur bir daha vur vur.
Ama gerçi keskinlikle vursan
Vur, vur sürekli vur sürekli vur.
vuruyorum. Yok, canın gitmez senin.
Vur abi.
Katman kayı set bu.
Abi.
Ölümsüz gibi bir şey ama çok yavaş.
Bak bak şimdi sen geç suyun oraya, ben sana vurayım, suya doğru geç.
Geçtim.
Bak abi.
Sende keskinlik var. Vurma, bekle. Bununla vur. Bununla vur. Bununla vurma. Bununla vur.
Çok can gidiyor ama farkında mısın?
Vur bakayım.
Bununla da çok gidiyor abi, ben biliyorum az önce oynadım ya. Al abi.
Ha, her vuruşta yarım kalp gidiyor. Anladım. Oha, adam ol.
Abi zaten ölüyorsun ondan sonra.
Gitme abi, öldürme.
Ha, artistlik mi yapıyorsun?
<laughs> Ova işte bu.
<laughs>
Ya ben büyük ihtimal şeyden dolayı kaybettim. Şimdi bende slowless vardı ya. Senin base'e hemen hemen aynı ama gerçi sen obsidian kazma ya.
Sen harbiden
Obsidian kazma.
kazıyor muydun abi?
Aynen kazıyordum var ya, tam böyle gördüm o böyle mavi ışıltıyı gördüm. Yok oğlum neyse. O zaman arkadaşlar baştan videomun sonuna gelin. Bu video biraz böyle hileli mileli oldu ama abin cezası çekecek onu, bak sana söyleyeceğim yani.
<laughs> Ama arkadaşlar haksız mıyım abi arkadaşlar?
Bu tarz şeyler artık yok. <laughs>
Bir yani bak abi sana vuruyorum hiç canın düşmüyor. Robocop gibi abi adam şey kazıyor, yeri kazıyor abi, ben ona ezik gibi vuruyorum abi, hiçbir şey olmuyor.
Ya biraz öyle de yalnız biraz da şansa bağlı yani arkadaşlar, ilk bölüm olduğu için bu tarz şeyler olabilir.
Ama yaparım.
Böyle bir ısınma manasında oldu yani bu oyun.
Bir dakika, bir dakika. Bir de bu arada şunu da belirteyim abi.
Ne oldu?
Hile bir işe yaramadı ki zaten. Sana hile yaptığım halde ben yine vuramadım abi. Yine düşmedi hiç canın.
Aynen aynen canım. Yani hile bir işe yaramadı yani.
Ha.
Oradan da kendini kurtarmış oldun.
Bileğimin hakkıyla kazandım.
<laughs>
Bileğimin hakkıyla kazandım. <laughs> Tamam bakın.
Şaka bir yana arkadaşlar, hani böyle ilk bölüme özel böyle birkaç şey oldu böyle ısınma manasında ama diğer bölümler arkadaşlar çok güzel olacak. Onu da yorumlarda belirtirseniz çok ama çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bu videoyu sizlerden deli bir like patlamanızı bekliyoruz. Şu anda hepinizin videoyu beğendiğini hissediyorum. Hepinizi seviyorum.
Aynen öyle arkadaşlar.
Abinin kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Kendinize bakın ve hoşçakalın.